Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Herkese Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Kerem ve bugün sizlere bir duyuru yapacağım. İ- İki kere giremedim az önce. Onun için de öz- özür dilerim. Az önce banyodan çıktım. O yüzden saçım biraz değişik olabilir. Hafta sonu olduğu için video atmamı bekleyebilirsiniz ama arkadaşlar e, hafta sonu ben Ankara'ya gideceğim, o yüzden video gelmeyebilir. Yani neden video gelmedi lan filan tarzında kızmayın arkadaşlar. Video gelmeyebilir. Gelebilir de, yani gelme ihtimali çok yok ama belki gelebilir. Ama büyük ihtimalle gelmez çünkü Ankara'da kuzenlerimle çünkü oy, yani oynayacağız yani. Kuzenim olacak, onlarla gideceğiz. Bunun için de bir duyuru yapmak istemiştim ama gelecek hafta sonu arkadaşlarımla bir video gelebilir arkadaşlar. O videoyu da tekrar çektiğimde izlerseniz çok sevinirim ve bye bye.